Selamun Aleyküm. Bugün tarihi 11 Ağustos 2021. Biz bugün Verenel Derneği'nin tarafından 2020 yılında Bangladeş'te yapılmış olan su kuyuların kontrollerini yapmaktayız. Bu su kuyusu kıymetli Sayın ISPARTA YALVAÇ EYUP OĞLU ESAT Kutlu'nun tarafındadır. Şu an bu su kuyusunun kontrolünü yaptık. Elhamdülillah su kuyunuz sağlıklı bir şekilde çalışmaktadır. Kıymetli sayın bağışçımızlardan Allah razı olsun.